Çeyrek finaline.
Samsun'un Alaçam ilçesinde düzenlenen Yöresel Ürünler Tarım Festivali ve Yağlı Başpehlivan güreşlerinde Başpehlivanlığı Orhan Okulu kazandı. Geyik Koşan güreş alanında düzenlenen Yağlı Başpehlivan güreşlerine 661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin başpehlivanı Cengizhan Şimşek de dahil 44 başpehlivan olmak üzere yaklaşık 500 pehlivan katıldı. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin başpehlivanı Cengizhan Şimşek çeyrek finalde Recep Kaya'ya yenilerek elendi. Kıran kırana geçen müsabakalar sonunda yarı finalde Recep Kaya'yı yenen Orhan Okulu ile Mustafa Taş'ı yenen İsmail Balaban finale kaldı. Final güreşinde rakibini yenen Orhan Okulu başpehlivan oldu. 15 iş insanın katıldığı ağalık yarışında Recep Şahin 755 bin lirayla üçüncü kez ağa seçildi.
Güzel bir organizasyon oldu. Kırkpınar'dan sonra bayram arefesinde. İnşallah burada tabii Elmalı güreşleri var önümüzde. Kurtdere güreşleri var büyük olarak. Hepsinde burada, yani hepsinde iddialıyım.
Hadi kaldırın. Birlik beraberliğimiz olmasın. Ve sonra diyoruz ki Çanakkale.